Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün tam çavdar unuyla ekmek yapacağım. Mayalı bir ekmek. Burada şimdi malzemeleri sayayım. Burada 4 bardak un var. Şöyle ortasını açacağım. Mayasını koyacağım. Şöyle ağzını açalım. Diyorum. Sonra 3 çay kaşığı tuzum var. 3 çay kaşığı tuz. Kenarlara ekledim. Şimdi şöyle tabii ki de bu süt yeterli olmayacak arkadaşlar. Ben üzerine ılıttığım suyum var burada. Bir su bardağı ılık su koyuyorum. Suyumu ölçülü ekleyeceğim. Şimdi bu esnada arkadaşlar ben yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Siz sadece suyla da yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Hamurumu zaten görüyorsunuz. Bir bardak su ve süt yeterli oldu. Şöyle malzemelerimi toplayayım. Şöyle bir hamur elde etmiştik ya, bu hamuru iyice yoğuruyoruz. Zaten ele yapışkan bir hamur elde etmedik. Normal ekmek hamuru gibi. Şimdi bunları porsiyonlayacağım.
Bu şekilde yuvarladığım hamurumu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu bu şekilde yuvarlamıştım. Bunları da buraya alayım. Şimdi üzerlerine un serpiyorum. Bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle altları da gelecek şekilde. Şöyle altları da una gelecek. Bir 35 dakika üzerini örtüp mayalandırmaya bırakıyorum. Arkadaşlar ben ekmeklerimin üzerini şöyle temiz bir örtüyle kapattım. Yaklaşık 30 dakika beklettim. Şimdi kaldıralım. Ve bu şekilde görüyorsunuz hafiften çatladı. Bıçak yardımıyla istiyorsanız yan yana da verebilirsiniz. İstiyorsanız hiç vermeyebilirsiniz bu şekle. Ben vermek istedim. Bıçağın arkasıyla da yapabilirsiniz. Bunu da çarpı yapalım. Göndereceğim. 200 derecede ısıttım. 250'ye alıyorum fırınımı. Bu detayı da verelim. Fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, ekmeklerim çok güzel bir şekilde piştiler. Şöyle göstereyim. Siz bu şekilleri vermek zorunda değilsiniz. Ben öylesine verdim. Bu şekilde oldu. Şunu dilimledim. Şöyle göstereceğim. Şöyle yakından göstereceğim. Gerçekten çok güzel oldular ekmekler. Tadına da baktım. Çok beğendim ekmeği. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Zaten evde yapılan ekmekler çok ama çok lezzetli oluyorlar zaten. Yani bu şekildeydi ekmeklerim. Bir kısmını buzluğa atacağım. Bir kısmını da buzdolabının normal gözünde, yani alt kısmında saklayacağım. Bu şekilde bayağı uzun süre gideceğini düşünüyorum. Bu şekilde ekmeklerim. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.